Amazfit Balance modeli bir akıllı saatten beklediğimiz telefonla görüşme, kulaklık ile müzik dinleme, dahili GPS, uygulama yükleme, çok detaylı ve tutarlı sağlık ve spor takibi, temassız ödeme gibi tüm özellikleri sunuyor ve şarjı da tam 7 gün gidiyor. Son dönemde incelediğim saatler arasında beni en çok heyecanlandıran saatin bu olduğunu söyleyebilirim. Amazfit Balance modelinde 1.5 inçlik bir ekran bulunuyor. 480'e 480 çözünürlüklü AMOLED bir ekran, 323 ppi'lik bir piksel yoğunluğu mevcut. Ekranı dışarıdan bakıldığı zaman hafif böyle yukarıya doğru çıkıntılı bir şekilde duruyor ve göze hoş geliyor. %74 ekran kasa oranı ile ince çerçevelere sahip denebilir. Önündeki ekran koruması açısından temperli bir cam bulunuyor. Yine parmak izi engelleme katmanı da eklenmiş. Saatte 46 mm'lik bir kasa çapı bulunuyor. Boyutuna göre hafif hissettirdiğini söyleyebilirim. Alüminyum bir kasa kullanılmış akıllı saatte. 1500 nitlik bir ekran parlaklığı bulunuyor. Yoğun güneş altında bile rahat bir şekilde ekranı gözükebiliyor. Otomatik ekran parlaklığı özelliği de mevcut. Saatte 22 mm'lik silikon bir kordon kullanılmış. Kordonları yumuşak ve toz toplamıyor. Yine 22 mm standart bir kordon çapı olduğu için dışarıdan aldığınız standart kordonlarla da bu akıllı saati kullanabilirsiniz. Bu arada akıllı saatin siyah ve gri olarak iki farklı renk seçeneği bulunuyor. Yine suya karşı dayanıklı olarak da 5 ATM'lik bir suya karşı dayanıklılığı bulunuyor. Yani rahat bir şekilde elinizi yıkayabilir veya duşa girebilirsiniz. Saati kontrol edebilmemiz için üst kısımda bir adet dönebilen tekerlek, alt kısımda da bir tuş konumlandırılmış. İki tuşun da özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Şöyle alttaki tuşa bastığınız zaman gördüğünüz gibi spor modları açılıyor. Üstteki tuşa bir kere bastığınız zaman da akıllı saatin menüsü açılıyor. Bu arada yine menüde gezinirken, yani bu tekerleği çevirirken de hafiften bir titriyor akıllı saat. Akıllı saati hem bu liste şeklinde menü seçeneğiyle hem de bu şekilde Apple Watch'lardakine benzeyen bir menü seçeneğiyle birlikte kullanabiliyorsunuz. Alt kısmında da seramik bir kısım bulunuyor. Burada da sağlık sensörleri mevcut. Şurada bir hoparlörü ve burada da mikrofonu bulunuyor. Bu arada akıllı saatin kutu içerisinden kendisi mıknatıslı bir şarj aleti ve kullanım kılavuzu geliyor. İlk olarak Zepp uygulamasını yükleyerek akıllı saati telefonla eşleştirerek direkt kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Akıllı saatin kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth 5.0 ile birlikte geliyor bu akıllı saat. 6 noktalı bir GPS mevcut. Dışarıda hızlı bir şekilde GPS'e bağlanabiliyor. 475 mAh'lik bir pili bulunuyor akıllı saatin. Yoğun kullanımda 7 gün AOD modu, yani devamlı açık ekran özelliğini kullandığınız zaman 5 gün boyunca pilinin gittiği belirtilmiş. Sağlık sensörleri açık bir şekilde çok yoğun olmayan bir kullanımda AOD açık bir şekilde 4 gecede koluma taktım ve 6 günün sonunda şarjım %18'e düşmüştü. Yani bu bence gayet iyi bir değer diyebilirim. Şarja taktığım zaman da %18'den %100'e yaklaşık olarak 1 saat 20 dakikada akıllı saat tam şarjına ulaştı. Kablosuz şarj özelliğinin olmasını isterdim. Yani illaki şarj aletini taşımanız gerekiyor. Mıknatıslı kendine özel bir şarj aleti mevcut. Yine bu akıllı saatte bir NFC özelliği de bulunuyor. Şu an itibariyle temassız ödemeler yurt içinde yani Türkiye'de desteklenmiyor. Avrupa'da kullanıldığı zaman temassız ödeme yaparak da bu akıllı saati kullanabiliyorsunuz. Yani umarım bir güncelleme ile birlikte bu özellik de Türkiye'de kullanılabilir hale gelir. Bu arada bu akıllı saatte bir Wi-Fi de mevcut. Bu uygulamaların internete erişimini sağlıyor. Örneğin diyelim burada Bitcoin'in fiyatını bakma gibi. Yani burada telefon olmadığı zaman internetten bildirim alma gibi bir işe yaramıyor bu Wi-Fi özelliği. Wi-Fi'de kullanmadığınız zaman otomatik olarak pil tasarrufu için kapatıyor. Saatte Zeppos 3.5 işletim sistemi kullanılıyor. Kullanılabilir depolama alanı olarak 2.14 GB olduğu belirtilmiş. Akıllı saatin bu dahili hafızasına müzik de yükleyebiliyorsunuz. Yani ister kulaklık bağlayarak isterseniz de bu şekilde direkt hoparlörü üzerinden müzik açabiliyorsunuz. Yani yanınıza telefonu almadan bu şekilde buradan kulaklık bağlayarak müzik dinleme imkanı sunuyor akıllı saat. Bu arada müzik yükleme kısmında bu zamana kadar denediğim akıllı saatlerde de sadece Android telefonlarda müzik yüklenebiliyordu. Bu akıllı saatte ilginç bir şekilde iPhone'la eşleştirdiğimde de yine iPhone üzerinden de akıllı saatin içerisine müzik yükleme desteğini sunuyor bu akıllı saat. Yani iPhone'la da tam uyumlu çalışıyor denebilir. Ölçüm tutarlılık kısmına geldiğimiz zaman arkasındaki sağlık sensörü BioTracker 5.0'a güncellenmiş. Tek dokunuşla 4 farklı parametre ölçümü ve yandaki düğmeye basarak da vücut kütle endeksini yani kas kütlesi ölçümünü yapabiliyor. Yine göğsüme Polar'ın H2 kalp atış hızı sensörünü takarak 30 dakikalık bir fitness egzersizi gerçekleştirdim. Bu tabloda farkları görüyorsunuz. Yani neredeyse grafiksel açıdan Polar'la birebir aynı denebilir. Burada maksimum nabız konusunda ufak bir farklılık mevcut. Burada önemli olan ortalama nabız. Yani ortalama nabız konusunda ve yakılan kalori açısından da benzer sonuçlar verdiklerini söyleyebilirim. Yine yattığınız saati, kalktığınız saati çok detaylı bir şekilde ölçebiliyor. Gündüz uykusunu da şekerleme olarak kaydedebiliyor bu akıllı saat. Ekstra olarak ücretli olarak satılan Zepp Aura isminde yapay zeka destekli bir uyku asistanı özelliği de mevcut. Yine burada antrenman yardımcısı gibi hedefler verebiliyorsunuz. Mesafe, süre ve kalori cinsinden. İçerisinde bir dahili GPS bulunduğu için gittiğiniz rotaları da kayıt altına alabiliyor akıllı saat. Yine Strava veya Apple Sağlık'la spor verilerinizi de eşleştirebiliyorsunuz. Yine bu akıllı saatte Zepp Coach isminde yapay zeka destekli bir antrenman koçu bulunuyor. Bu da enerji durumunuza göre ideal antrenman süresini ve zamanını sizin için belirliyor. Yani antrenman yaptıktan sonra da çok detaylı bir şekilde hem akıllı saat üzerinden hem de uygulaması üzerinden antrenman verilerinize erişebiliyorsunuz. Bildirim kısmına geldiğimiz zaman akıllı saat üzerinde bir hoparlör de bulunduğu için hem sesli olarak hem de titreşimli bir şekilde bildirim veriyor akıllı saat. Yine gelen tüm emojileri de gösterebiliyor. Mesajları da sonuna kadar gösterebiliyor. Bir fotoğraf geldiği zaman fotoğrafı açamıyor. Burada bir araya giriyorum. Videoyu beğenip herhangi bir ücreti olmayan abone ol butonuna basıp bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yine burada Android telefonlarda kullanırken hızlı mesajla yanıt verme özelliği mevcut. WhatsApp aramalarını da görüşme şeklinde yapabiliyorsunuz. Yine burada son 50 kişinin numarasını kayıt edebiliyorsunuz ve buradan da sıfırdan bir numara çevirerek arama işlemi de gerçekleştirebiliyorsunuz.
Evet, şu an akıllı saatin ses kayıt özelliğini test ediyorum, mikrofonunu. Şöyle gördüğünüz gibi elimi uzaklaştırdığım zaman ses uzaklaşıyor, yaklaştırdığım zaman tekrar yaklaşıyor. Eğer bu video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sesli asistan kısmında Amazon Alexa desteği mevcut ancak sesli asistan da Türkiye'de maalesef çalışmıyor. Bu arada telefon görüşmesi kısmında aktive etmek için uygulamadaki telefon görüşmesi yerine gelip Bluetooth görüşmeleri kısmını aktive edip sonra Bluetooth kısmından ikinci bir bağlantı yapmanız gerekiyor iPhone telefonlarda. Tema kısmında da yine bol miktarda tema seçeneği mevcut. Bazı temalar burada ücretli olarak satılıyor. Burada bu temaların da ücretsiz olmasını isterdim açıkçası. iPhone'da test ettiğim zaman ücretli temalar çıkmamıştı bence. Android'de kullandığım zaman bu ücretli temalar da çıktı. Yani bol miktarda tema seçeneği mevcut ve akıllı saat üzerinde istediğiniz kadar temayı tutabiliyorsunuz. Yine devamlı açık ekran kısmında da her temanın neredeyse kendine özgü bir devamlı açık ekran teması bulunuyor. Yine burada her zaman açık ekran kısmında da bunu otomatik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Yani kolunuzdan çıktığı zaman durması veya belli saat aralarında açık kalmasıyla alakalı ayar seçeneği de mevcut. Bu akıllı saatin en önemli avantajlarından birisi 150'den fazla indirilebilir bir uygulamaya sahip olması. Yani çoğu basit uygulamalar olsa da saati farklı fonksiyonlar katma açısından olumlu bir durum denebilir. Yine burada gördüğünüz gibi bol miktarda oyunda mevcut bu akıllı saatte. Yani akıllı saatte çok oyun oynanmaz ancak böyle değişik özellikler de sunulmuş. Daha çok burada verimlilik arttırmakla alakalı veya günlük hayatta böyle basit, örneğin burada açma germe egzersizi veya su içme hatırlatıcısı gibi basit uygulamalar yükleyebiliyorsunuz bu akıllı saate. Yine burada kendi içerisinde yani bir uygulama yüklemeden de Pomodoro sayacı, sesli notlar özelliği, yani direkt ses kaydı yapabiliyor. Ancak bu ses kaydını yaparken böyle bunu arka plana atamıyorsunuz. Burada yapılacaklar listesi, dünya saati, geri sayım, kronometre, termometre. Bu arada termometre özelliği de bulunuyor. Yani derinizdeki tam olarak buradaki sıcaklığı ölçüyor ve yaptığım testte birebir ölçüm cihazıyla aynı sonucu verdi. Burada yine kadın sağlığı, barometre, bir pusula da mevcut. Burada bir harita bulunuyor ancak bu harita aktif bir şekilde çalışmıyor açıkçası. Yani burada sadece basit bir şekilde haritayı görüyorsunuz. Güneş ve ay konumu, yine alarm, müzik, payı, ödül sistemi, Zepp Coach burada gördüğünüz gibi spor koçunuz. Antrenman ve sağlık takibinde alakalı kısımlar bulunuyor. Yine hazır olma kısmı da mevcut. Bu da yeni güne hazır olup olmadığınızı görebildiğiniz gibi burada uyku durumunuzu, saat tüm ölçümleri yaparak hazır olma kısmınızı, sağlığınızla alakalı burada önemli parametreleri sizin için veriyor akıllı saat. Uygulama kısmında yine Zepp uygulaması çok detaylı bir şekilde hem sağlık ve spor takibi yapabiliyorsunuz hem de akıllı saatin tüm ayar seçeneklerini değiştirebiliyorsunuz. Yani burada Xiaomi, Huawei veya diğer farklı markalara göre uygulama başarımı, uygulama detayı, uygulamanın bize sundukları özelleştirebilme, stabilite ve sağlık takibi açısından en başarılı bulduğum uygulamanın bu Zepp uygulaması olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Sağlık ve spor takibi olarak tansiyon ve EKG dışında tüm özellikleriyle çok gelişmiş ve detaylı olarak doğru bir şekilde ölçüm gerçekleştirebiliyor. Umarım temassız ödeme özelliği de uygulamaya destek vermesiyle birlikte Türkiye'de de kullanılabilir. Saatte eksi olarak eSIM desteği mevcut değil ve kablosuz şarj özelliği bulunmuyor. Yani fiyat olarak evet ucuz bir saat değil. Yurt dışında da 229 dolarlık bir fiyatı mevcut. Video yayınladığım tarih itibariyle Türkiye'de 8000 TL'ye satılıyor. Amazfit Balance modeli yani bu fiyat bandına göre rakibi oldukça fazla. Özellikle Wear OS işletim sistemini kullanan Samsung Watch 6 modeli veya Xiaomi'nin Watch 2 Pro modeli gibi modellerde mağazadaki uygulama sayısı olarak biraz daha fazla seçenek sunsa da her gün şarja takılmaları gibi önemli bir negatif kısımları da bulunuyor. Yani Amazfit Balance modeli tek şarj ile bir hafta yakın bir kullanım sunmasıyla birlikte rakiplerinin bu açıdan önüne geçiyor diyebilirim. Yine sağlık takibi olarak da Garmin veya Apple Watch gibi cihazlara da kafa tutabileceğini düşünüyorum. Yani burada Huawei veya Xiaomi saatlere göre Amazfit'in hem uygulama başarımı hem de sağlık takibi açısından bir adım daha önde diyebilirim. Yine şu an itibariyle 150'den fazla uygulama yüklenebilmesi de bu akıllı saatin avantajlı durumu denebilir. Özellikle adı gibi hayatınıza bir denge katmayı hedefliyorsanız bu saatin sağlık ve spor takibi açısından hedeflerine giden yolda iyi bir arkadaş olacağını düşünüyorum. Yani bu saatten en iyi verimi fitness odaklı kullanım yaptığınızda alacağınızı düşünüyorum. Yani saatin bir aksesuar olarak da takıldığı düşünüldüğünde ya bu sağlık takibi kısmı sizin için çok önemli değilse daha uygun fiyatlı modellere de yönelebilirsiniz. Buraya kanalımda yaptığım akıllı saatlerin incelemelerinin listesini ekliyorum. Siz Balance modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.